Çocuklar yattı mı?
Yattılar, yattılar. Ne oldu?
Öyle yani.
Deva niye gülüyorsun? Söylesene, delirtme insanı.
Yani böyle ben burada bekledim ya. Sonra sen geldin. Ben siyah çocukları sordum.
Ben de aradım, çocuklar yattı.
Sonra bir kahve getirdin.
Ne olmuş?
Kahvede baktım ki en sevdiğim köpüklü yani.
Ne olmuş, ne olmuş?
Yani öyle bir içim bir <laughs> garip oldu yani böyle bir.
Nasıl yani?
Yani böyle sanki şey gibi.
Ne kimin oldun?
Yani böyle nasıl diyeyim hani sanki senle ben şeymişiz de yani sanki bizim çocuklar yukarıdaymış, biz sana akşam olmuş kahve yapmışsın, sen benim üstüme böyle bir hurka getireceksin falan gibi yani.
Teba kapçık ağızlı.
He.
Teba susak kafa.
Benim.
Ben senin kafana tavayı geçirmiştim değil mi?
He.
Hı, ne vakitti o?
Orayı niye sordun ki? Epey oldu.
Vakti gelmiş de ondan sordum.